Merhaba. Gene harabemize geldik. Ne yapacağız bugün? Bugün yapılacaktan ziyade aşağıda çöpler var. Çöpler temizlenecek. Ha, başka yani çöp, çöp çok olduğu için bir türlü bitiremiyoruz. Zamanımız da yok. Ama geldikçe yavaş yavaş çöpleri atıyoruz. Mesela şu çatı yapıldığı zaman aşağıda bir sürü tozlar kaldı. Bu tozları elektrik süpürgesiyle çekiyorum. Şurası olduğu gibi toz, çatının altı. Büyük bir elektrik süpürgesi vardı evde. Eski, çok ses yapan bir süpürge. Onunla çekiyorum. Bütün bu tozların alınması lazım. Çünkü tavan yapıldığı zaman düz bir şekilde zemin konulacak. Artık plastik mi olur ya da tekrar çaktırır mı tam olarak bilmiyorum ama görüldüğü üzere hep tozlar var. Bu tozların temizlenmesi lazım. Duvarlar çatlak, duvarların tekrar sıvanması lazım. Elektrik sistemi yok. Çok iş var yapılacak ama. Bir de şöyle eski bir dolap varmış eski evlere ait. Bu ev kaç yıllık Orhan?
He?
Bu ev kaç yıllık?
Ne bileyim ben ya.
<laughs> Bilmiyor musun kaç yıllık? Yani bilmiyorum, yılma bir bina ama kaç yıllık olduğunu bilmiyoruz. elli senelik var mıdır acaba? Belki de daha fazla. Eskiden şöyle dolap yaparlarmış. İçinde böyle eski gözlükler falan çıktı. Böyle değişik bir şeyler çıktı. Gö- gözlük. Artık burada kalanların eşyaları bunlar. Bir tane de böyle güneş gözlüğü çıktı. Parlak gözlük çıktı. Camları parlak. Makara. Oy, aslında dokunmak istemiyorum ama sanki böcekler, fareler yemiş bunları, böyle değişik. Bu dolabın içinde de öyle. Aslında güzel bir şeymiş. Eskilerin tabii bizimki gibi şifon yerleri, ne bileyim yatak odaları, o tarz eşyalar olmadığı için bu tarz dolaplar yapmışlar.
Bu tarz dolaplar olduğu için tabii evle beraber, evet, duvarın içinde. Bu baca gayet küçük bir baca. Yani bu bacayı biz kullanmayacağız çünkü biz kışın gelmeyeceğiz bu eve. Bu evi biz yazın işte denize de yakın gelip böyle bahçesinde oturmak için, denize girmek için aldık. Ama tabii yenilenmesi gerek. Duvarlarda sıvalar tabii çatlamış biraz artık. Saman var içlerinde. Çok ince bir boya tabakası var. Bahçe hep aynı. Artık yavaş yavaş daha güzel halini de göstereceğim size ama bunun için biraz zaman var. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun.